Benim arabasını gören bir abim oldu canım.
Nerede dedi?
Orada da bildiğimiz
Ne havadan ne sudan.
Günaydın güzel insanlar. Ben Tuba. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yeni bir videoma ve Frankfurt Havaalanı'na hoş geldiniz. Bugün tatile gidiyoruz. Pazar günü saat sabah 8 yok 9 herhalde. 11.30'da uçağımız var. Frankfurt'tan uçtuğumuz için 2 saat ya da 2,5 saat falan arabayla geldik. Şimdi şalteri arıyoruz. Ondan sonra da bagajlarımızı vereceğiz. Çok uykum var. Tipim de o şekilde bagajları vereceğiz. Ondan sonra 6 saatlik bir uçuş. Biz bagajları verdik. Sorunsuz bir şekilde hallettik ama 1 saat sürdü. 1 saat sürdüğü için de hemen koş koş buraya geldik. Bekleme alanına. Tam oturduk bir şeyler yiyelim derken bu sefer de hadi uçağa geçmeniz gerekiyor dediler.
6 saat sonra Bahreyn'e inmiş bulunuyoruz. Gerçekten çok uzun bir uçuştu. Ben böyle Türkiye'ye gitme 3 saat uçaklara alışık olduğum için bana çok uzun geldi. Başım çatlıyor. Sersem bir şekildeyim şu an. Şimdi 1,5 saatlik bir bekleyişin ardından 1,5 saat sonra yeniden yolculuğumuz devam edecek. Ondan sonra çok şükür ulaşmış olacağız ama pertimiz çıktı şimdiden. Bahreyn Havaalanı'na hoş geldiniz. Burada çocuklara yönelik böyle bir alan yaratmışlar. Bayağı geniş. Biz güvenlik kontrolünden geçtik. Kapıya geldik. Zaten ufak bir yer burası. Hemen zaten yanımızdaymış yani. Çok da uzak bir şey değilmiş. Şu anda onu da göstereyim size. Arkamda uçak hazırlanıyor. Yemek şirketleri şu an servislerini yapıyorlar oraya. Yarım saat sonra buraya binişimiz olacak. Boarding yapacaklar yarım saat sonra. Ondan sonra da 1,5 saatlik daha uçuşumuz var. Sabah 6'da yolculuk başladı ve şu an akşam 6, yani Almanya saati 6. Bahreyn'de şu an saat 7 akşam ve yolculuk hala bitmedi. Eve varayım diyene kadar saat gece 12 olacak. Uzun bir gün oldu bizim için. Bugün yandı maalesef. Bugün uyuyup ertesi gün en azından bütün gün bizim olur diye düşünerek biz bu bileti almıştık zaten. Dönüşümüz de cumartesi günü olacak. O da akşam saatinde, yani akşam saatine kadar otomatikman bir günümüz daha olacak. Akşam saatinde de yeniden havalimanına gideceğiz. O da aynı şekilde önce Bahreyn, Frankfurt olacak ama bu sefer Bahreyn'de duruşumuz biraz daha fazla olacak. Yani 4,5 saat gibisinden. Ondan sonra da inşallah pazar günü Frankfurt'a dönmüş olacağız. Şöyle bir şey var. Ben uçaklarda, trende, tramvaylarda, genel olarak yolculuklarda hiç uyuyamam. O yüzden şu an çok sersemim. Çünkü uçakta uyumaya çalıştım ama arkamızdaki çocuk öyle konuştu, öyle konuştu ki yani çenesi düştü diyebilirim size. Gerçekten düştü çenesi. Allah'ım bir konuştu, bir konuştu. Ya artık sus diyoruz kendi kendimize. Tam da benim arkamdaydı ve sürekli bilgisayarda bir şeyler yaptı ama öyle bir tıklıyor ki yani vuruyor resmen o derece. Ya dedim, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Gerçekten bir şey demedik yani çünkü iyilerdi böyle hani şey tipler değillerdi en azından ama yani o çenesi var ya, yanındaki çocuk artık uyuma saati geldi dedi ve kendisi de böyle uyuyormuş gibi yaptı herhalde sussun diye. O da artık uyuyunca biz böyle bir rahat nefes aldık ama diyorum ya, yani bir uyan, geri uyu, uyan, geri uyu. Ondan sonra işte yok yemek servisi, yok çay servisi, yok kahve servisi, yok işte abur cubur servisi derken sürekli uyanmak zorundaydık. Ondan dolayı da bayağı bir sersemiz. Başımız ağrıyor, resmen çatlıyor başım gerçekten de. Ama Sabaha kadar bitmiş olur diye düşünüyorum. O yüzden ilaç alıp yatacağız inşallah. Şimdi burada bir yarım saatimiz kaldı. Ondan sonra inşallah vaktinde kalkarsa hiçbir şekilde sorun olmayacak. Bu uçak büyük uçak. Geldiğimiz uçak 2 sıraydı. Yani 3-3'tü. Bu 3-3-3, yani 3 sıra bir uçak olacak ve bu da full doluymuş. Geldiğimiz uçak da full doluydu. Ve arkadaşımızın biri de, bir 3 arkadaş geldik. Arkadaşım biri de bel fıtığından dolayı çok rahatsız bir şekilde maalesef seyahat etmek zorunda kaldı. Çünkü yer yok. Zorluklu geçti onun için herhalde. Yani görebiliyorum da yani öyle olduğunu ama inşallah ufak bir zamanımız kaldı. Yeni bir günden, Dubai'den herkese günaydın. Dün geldiğimiz gibi hemen uyuduk. Geldik, sonra bagajlarımızı açtık. Dolaba koyulacakları koyduk falan derken hemen herkes yıkıldı yatağa. Aşırı yorgunduk yani. Felaket sersemlik vardı üstümüzde. O yüzden dedik hani gider gitmez uyuyacağız. Aslında bizim amacımız metro ile gelmekti. Ama metro 24 saat faaliyette değilmiş. O yüzden de bizim geldiğimiz saatte metro yoktu. Doğal olarak ya otobüs ya da taksiyle gidecektik. Otobüsle 20 dakikalık yol 2 saat süreceği için biz de dedik en iyisi taksiyle gidelim. Taksi tuttuk. Biz şu an 33. kattayız. Camların halini görüyorsunuz tozdan ve açılmıyor. Gördüğünüz gibi açılacak hiçbir yanı yok. Marina'dayız biz. Fazla nem var. Şimdi arkadaşlar markete gideceğiz. Diğeri evde kalacak. Diğerinin bugün doğum günü var. Onun için sürpriz yapmayı düşünüyorduk. Ufak tefek de olsa bir şey alacağız. Dubai serisinin ilk bölümü bu şekilde bitsin. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.